Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kuşatma oynayacağız. Kuşatmada bildiğiniz üzere günün kazananı haritası çıktı. Ve bu haritada Dynamike çok iyi gidiyor. Bunu keşfettim. Ve size bunu göstermek istiyorum. Güzel bir taktik buldum. Ve onu şimdi yapacağım arkadaşlar inşallah. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi bismillah. Şimdi buradan giriyorum arkadaşlar. Bunu siz de fark etmişsinizdir. Şeyler çok iyi gidiyor. Özellikle Dynamike falan. İlk başlarda böyle pürüzler olur. Sorun değil. İnşallah. Bakın ulti doldu, gördünüz mü? Oo, nurun ala nur. Bakın şimdi. Abi atıyorum bombamı. Ya daha ne olsun yani. Hasarı görüyor musunuz arkadaşlar? Yani <laughs> kuşatmanın bug'ı şeyini bulduk ya. Bug'ını bulduk. Neyse sorun değil, sorun değil inşallah hadi. Bakacağız, bak, sorun değil, dur. Dur dur dur. Hiç affetmiyor. Neyse bakın %52 yaptık Allah şükür. Tamam sorun yok. Şöyle geldiği yere bir şey yapalım da bir. Hadi lan oradan. Lan savunsanıza. Bir saniye. Önce şurayı bir savunalım. Bir doldurayım kendimi. Yok. Fırlat fırlat. Tamam sorun yok sorun yok. Aynen devam edelim. Abi 12 saniyede halletmemiz lazım. Hadi bismillah. Başlıyoruz. Hadi hadi. Hadi. Diğer robot gelmeyene kadar. Helal. Lan. Azıcık bir şey kaldı. Aferin bak 8 bit de benden. Helal lan sana 8 bit. Bak çocuk da <laughs> benim gibi şeyi çözmüş. Adı da şanssız çocuk. Helal lan sana. Şanslı çocuksun sen bundan sonra. Evet 8 bit de benim gibi haritadaki püf noktayı bulmuş arkadaşlar. Nereden saldırılacağını ve nasıl bir strateji yapılacağını anlamış haritada. Helal olsun sana kardeşim. Evet. Bir oyun daha atalım arkadaşlar ya. Çok eğlenceliydi. Böylelikle Dynamike'la zevkli bir kuşatma oynamış olduk. Hadi bakalım tekrar bir oyuna daha başlayalım. Evet. Hadi bismillah. Şöyle geçeyim. Koş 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 koş. Oo. Koş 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 koş. Fırlat fırlat. Fırlat. Helal lan sana. Bizim arkadaşlarda da iş var. Aferin. Koş. Koş koş koş. Şöyle yapalım. Fırlat. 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 Ama şey de iyi ha. Karşı taraf da farkında. Baksana onlar da yarıladı maşallah.
Evet. Bir bomba çıkmadı benim. Bomba çıkaydı böyle patlataydım. Helal lan size. Aferin lan. Vallahi helal olsun. Bizim takım arkadaşları da bilincinde yani, bunu bilerek giriyorlar. Zaten belli de gerçi ne yapılacağı ama bir atıcı falan çok işe yarıyor. Hele ki Dynamike. Hadi bakalım Dynamike'la bir maç daha atalım. Dynamike bir de gıcık olduğu için birazcık daha etkili oluyor bence burada. Ben o kanaatteyim. Yoksa 8 bit falan da alırım ama bu arkadaş biraz daha işi götürüyor ya. Bayağı bir hasar veriyor. Çünkü ultisiyle falan bayağı sıkıntı. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Evet. Tamam, hadi bakalım gel. Evet, bunlar sanki farkında değil. Hadi bismillah. Başla başla. Tamam, 3 tane attık. Güzel. Ama bizim takım herhalde pek farkında değil. Neyse dur, tamam, sorun yok, sorun yok. Ve bir tane daha ataydım ya. Ama karşı takım farkında, o belli yani. Bak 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 ne yapıyor, görüyor musunuz? Hadi. Ekran açılana kadar öldük ya. Bir saniye. Şöyle bir geçeyim. Şöyle bir seni öldüreyim ben. Ondan sonra Allah, ultim doldu. Helal. Tamam, şimdi yandınız. Helal lan. Helal lan sana. Aferin lan. Benden önce yıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Helal olsun lan size. Aferin size be. Çok iyi ve takım senkronizasyonu böyle olur işte ya. Helal olsun. Evet arkadaşlar. Bir maç daha atalım. Hadi bakalım. Vallahi doyamıyorum. Hadi. Frank. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Dur bakalım. Fırlat, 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 fırlat. Bir tane mi fırlattım sadece? Tüh. Adam beni mahvetti ama. Gel Dynamike. Koş. Koş, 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 koş. Gerideyiz şu anda. Koş. Koş. Yalnız of, Brock'a gitti hepsi ya. Oho. Nefret nefret ediyorum ya. Ya mecbur otomatik atışa veriyorum çünkü taret beni öldürüyor ya. O yüzden yani normalde vermem otomatik atışa ama taret beni öldürdüğü için çabucak atayım dedim. O da şeye yöneltti. Brock'a vurdu. Neyse neyse, dur dur dur. Tamam. Sen gittin. Sakin ol lan. Gitti adam. <laughs> Çoktan ölmüş, halen vuruyor. Ya at onu. Düzgün yere at. Allah senin cezanı vermesin ya. Otomatik atış. Allah cezanı vermesin. Neyse dur şimdi. Normal atacağım. Taret bana tek atıyor. Atmasa şey yapacağım da zamanım olmuyor şey. Bakın gördünüz mü? Çok çabuk el çabukluğu istiyor yani. O da zor biraz. Neyse dur yapacağım. Dur dur. Dur geliyorum geliyorum.
Geliyorum, bekle bekle. Allah cezanızı vermesin. Lan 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 lan. Üf, o ne hasardı arkadaşlar. Helal lan sana Frank. Dur dur dur. Üf, bakın bu sefer var ya şeyi geçti ya. Helal olsun. Ama bu sefer karşı takıma da helal olsun. Yani neredeyse kaybediyorduk ha şaka maka. Güzel güzel, elinize sağlık. Ama bizde Frank'in olması çok işe yaradı gerçekten. Güzel savunma yaptı sağ olsun. Evet. Vallahi arkadaşlar bugün işte kazanan kuşatma haritasının bug'ını bulduk bir nevi. Güzel bir strateji yaptık. Siz de deneyin. Dynamike'la acayip eğlenceli oluyor ve kazanma olasılığınız fazlasıyla yükseliyor. Çünkü zaten biliyorsunuz karakter çok gıcık hasar bakımından. O yüzden bu haritada da çok işe yarıyor diyebilirim. Evet, valla bugünlük böyle bir video hazırladım size. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.